Kocaeli'nin Derince ilçesinde Safiport Limanı'na giriş yapan tırların oluşturduğu trafik ve gürültü, hem esnafı hem de mahalle sakinlerini isyan ettirdi. Özellikle akşam saatlerinde artan yoğunluk nedeniyle ulaşım durma noktasına gelirken, tırların korna sesleri gece yarılarına kadar sürüyor. Vatandaşlar işe, okula ve hastaneye gitmekte zorlandıklarını belirtirken, esnaf, sipariş teslim edemediklerini dile getirdi.
Nereden baksanız bir ton
Büyük Birlik Partisi Derince İlçe Başkanı Samet Çetin, limana randevu sistemi veya otopark çözümü önerdiklerini ancak henüz bir adım atılmadığını ifade etti.
gerekenin yapılmasını.
Çetin, Safiport, Derince'ye yük oluyor. Bu durum ticareti de doğrudan etkiliyor dedi.
Safiport'un.
Derince Esnaf Odası Başkanı Bekir Sargın da, limandan kaynaklı trafik ve gürültünün esnafı mağdur ettiğini vurgularken, mahalle muhtarları ve vatandaşlar da sorunun bir an önce çözülmesini talep etti.
Derince'de Safiport'un ilçemizde oluşturduğu tır trafiğiyle alakalı şikayetimiz mevcut. Şu an Derince'de yaşayan 150 bin kişinin trafikle alakalı özellikle sabah saatlerinde işe giden, okula giden, hastaneye giden vatandaşlarımızın sıkıntısı. Öğleden sonra saat 2'de başlayıp akşam saatlerine kadar devam eden, doğudan batıya, akşam saatlerinde de doğudan batı yönüne devam eden bir tır trafiği sorunu var. Yani Derince'nin ticari yükünü doğrudan etkilemekte Safiport'un bu tır trafiği. Tır şoförü arkadaşlardan da bize şikayetler geliyor. Yani tırcılar da bu durumdan memnun değil. Safiport kendi içinde tırları doğrudan alabileceği bir otopark sorunu önermiştim ben onlara. Ya burada 5 dönümlük, 6 dönümlük bir otopark oluşturup eğer tırları doğrudan içeri alıp tırları burada bekletirse bu sorun Derince halkına, yani Derince trafiğine doğrudan etki edebilecektir.